Merhaba arkadaşlar, Yorum Spor kanalına hoş geldiniz. Sizlere yine halka arz bilgiseliyle yine sizlerin karşısındayız. Bugün borsa resmen yara sarıyor desek yeridir. Dünden önceki %5'lik düşüşü resmen telafi etmiş durumda şu anda. Ve borsa %5 artıya geldi. Gayet bizim için sevindirici. Astor %8 artıda. Gördüğünüz gibi 10 kademe bu şekilde. Tavan olsa tabii ki daha iyi olurdu. Daha sevindirici olurdu. Gördüğünüz gibi 27'ye kadar da yükseldi. 27'leri de görmüş durumda. Söke'de yine %5, %6'ya yakın artıda. Onun da 5 kademesi bu şekilde gördüğünüz gibi. Onkösem arkadaşlar tavanda 344 bin lot var. Dün zaten Onkösem'in dipten döneceğini söylemiştik. Oradaki lotların tamamı satın alınmıştı. Artık bundan sonra bu iş şuna döndü. Gerçekten hisseyi artık 106 seviyesinin üzerine mi çıkaracaklar? Yoksa 106 seviyesinin üzerine çıkartıp küçük yatırımcının elindeki lotları alma operasyonu muydu? Yoksa buradan bir tekrardan bir yükseltip gibi gösterip kurumsallar ellerindeki malını boşaltacaklar. Alabilenlere baktığımızda çok fazla alabilen yok. A1 Kapital, Gedik, Tacirler. Sanki şu aracı kurumları gördüğümüzde yeni halka arz olmuş bir hissenin ilk ikinci işlem günü gibi görünüyor. SDT 103'lere kadar geldi arkadaşlar. Bugün 105'leri gördü. 10 kademe bu şekilde gördüğünüz gibi. Ama çok hızlı hareket ediyor. 102 kademesinde gördüğünüz gibi 4624 lot var. Maçkolik'e bakalım. Maçkolik'te tavandaki lot miktarı 8.3 milyon. İşlem hacmine baktığımızda 22 milyonluk bir işlem hacmi var. Kimler almış derseniz yine bireysel yatırımcılar bugün alamadılar. Kolokasyon yöntemiyle gördüğünüz gibi bu yatırımcılar, aracı kurumlar sadece bunlar alım yapabildi. Satış tarafında ise en büyük satıcılar Ziraat, Vakıf Garanti. Bireysel yatırımcıların yoğunlukta olduğu, daha fazla katılım sağladığı aracı kurumlarda bugün satış yapanlar arasındaydı. Bakalım Özsu Balık 16.25 bugün bir yükseliş yapmadı ama Özsu Balık'la alakalı bir kap haberi vardı. İngiltere'de yerleşik bağlı ortaklığından 24 bin tonluk bir, tam detayını da unuttum ama bakmıştım, okumuştum. Bir balık anlaşması var arkadaşlar. Gayet hisse içinde olumlu olduğunu düşünüyorum.
Platform Turizm'in kademelerini de göstereyim. Şu anda kademeler kapandı ama en büyük alıcı, yani hemen hemen size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi burada Platform Turizm'deki alıcılara bakalım. Platform Turizm'de kim alıcı? Alıcı tarafa bakalım. Yatırım Finansman Bankof. Bakın Yatırım Finansman Bankof. Gelelim, yani bu birçok hissede böyle. Gelelim Ford'a. Ford'da kim alıcı? Yatırım Finansman Bankof. Gelelim Şişe'ye. Şişe'de kim alıcı? Yatırım Finansman Bankof. Bakın Doğuş Otomotiv'de kim alıcı? Doğuş Otomotiv'de alıcılar kimler? İşte Yatırım Finansman Bankof ilk ikisi. Ya arkadaşlar bu dün değil önceki gün, hatta dünü de dahil edersek bu hisseyi, bu endeksi dün %4 düşüren Bankof ve Yatırım Finansman'dı. Önceki gün %5 düşüren de yine aynı açığa satışlarla %5 düşüren bu aracı kurumlardı. Bugün endeksi dün açığa satış yasağı geldikten sonra 17'den sonra bugün endeksi bu aracı kurumlar yine bu iki tane, yani iki tane aracı kurum %5 endeksi yukarı attılar. Yani iki tane aracı kurum endeksle oynuyorlar arkadaşlar. Yani resmen kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyorlar. Tabii ki işlem hacimleri çok yüksek. Robotları inanılmaz. Zaten alımların %80'i %90'ı belki de robotlar vasıtasıyla yapılıyor bu iki kurumda. Yani resmen piyasayla kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyorlar. Yine biz Astor'da aracı kurum dağılımına bakalım. Astor'da bugün en yüksek alanlar Gedik, Ziraat, Garanti, Tacirler, İntegral. Satanlara bakalım. Size satanları göstereyim. Satanlarda da en büyük satıcı gördüğünüz gibi düzeltiyorum. Satanlarda en büyük satıcı Deniz, Yatırım Finansman, Vakıf, A1 Global, Oyak. Bunlar da satan tarafta. Söke'ye bakalım aracı kurum dağılımına. Söke'de İş, QNB, Akgedik, Osmanlı alan tarafta. Satanlarda ise gördüğünüz gibi en büyük satıcı Söke'de Ziraat, Meksa, Tep, Oyak'ta satış tarafında. Onkösem'in derinliğine az önce bakmıştık. Aracı kurum dağılımına bakalım. Alanlar tarafında bu 3 tane aracı kurum var en büyük. A1 ve satanlarda Info. Tabi bu Info'nun bu 33 binlik lotu ben küçük yatırımcılar tarafından yapıldığını düşünüyorum. Burada bir kurumsal tarafta bir satış olduğunu şimdilik düşünmüyorum. Çünkü 33 bin lot gerçekten az bir lot. Ziraat Garanti işte yine satan tarafta görmüş olduğunuz gibi. SDT savunmada aracı kurum dağılımını göstereyim. En büyük alanlar Vakıf, Deniz, İş, Ziraat, Oyak. Satanlarda ise Gedik, Garanti, Halk, A1, Info'da gördüğünüz gibi satan tarafta.
Tınaztepe'ye bakalım. Tınaztepe derinlik daha gelmedi ama aracı kurum dağılımında Oyak Piramit en yüksek alanlar, satanlarda ise Deniz, Garanti, İş, Yapı Kredi, Bankof yine satan tarafta. Maçkoli'ye bakalım aracı kurum dağılımında. Bakmıştık ona zaten. Satanlar Maçkoli'ye bakmıştık arkadaşlar. Tera'ya bakalım. Tera'nın aracı kurum dağılımına. Alanlarda en büyük alıcı A1 ve Yatırım Finansman. Satanlarda ise Info Marbaş. Birikim Varlık Yönetimi yine son dönemde halka arz olan hisselerine eski olsa da yine bakalım. En büyük alan Oyak Halk, satanlarda ise Info İş Yatırım. Özsu Balık'a bakalım. Vakıf Gedik en büyük alıcı, satanlarda ise Garanti Bankof en büyük satıcı. Platform Turizm'e bakalım. Derinliği bu şekilde, 10 kademe bu şekilde kapandı. En büyük alan yatırım finansman Bankof Platform. Satanlarda Deniz, İş, Halk'ta satan tarafta. Burada. Ahlatçı doğalgaza bakalım. Derinlik bu şekilde kapanıyor Ahlatçı doğalgazda. Aracı kurum dağılımı alanlarda Vakıf Ak, Vakıf 210 bin lot almış. Satanlarda yatırım finansman A1'de satan tarafta Ahlatçı doğalgazda. Bir de EYG gayrimenkulü gösterelim. 10 kademe bu şekilde. Bakın EYG gayrimenkule bakabilir misin? Yani 15 bin, 15 bin, 15 bin, 15 bin lotları bir kişi mi onlar? Genelde bir kişi 15 bin lotları aşağı kademelere sıralım. Yukarı kademelere bakın arkadaşlar. 18-15'te 9 bin lot var ama üst kademeler tamamen boş. Alış tarafta 140 bin lot, satışta sadece 9 bin lot var gördüğünüz gibi. Aracı kurum dağılımı da İş, Info, Ak alan tarafta, satışta Halk, Yapı Kredi, Deniz'de satan tarafta. Astor evet şu anda Astor'da geldi. 10 kademe bu şekilde kapatıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onkosem'e bakalım. Onkosem'de 345 bin lot var. Bir işlem hacmi olmuş mu? 6.8 milyona yükselmiş. Neredeyse işlem hacmi yok denecek kadar az. Alan tarafta A1 Kapital, Gedik, Tacirler. Satan da yine Info en büyük satıcıydı. Maçkuli'ye bakalım. Tavandaki lotlarda bir değişiklik var mı? 8.3 milyon tavanda lot var. Herhangi bir değişiklik yok. Satanlara bakalım arkadaşlar. Satanlarda ise aracı kurum dağılımına bakalım. A1 Kapital, Tacirler, satanlarda yine bu şekilde gördüğünüz gibi. Bir de son olarak Astor'la Söke'nin takasına bakacağım arkadaşlar. En çok sorulanlar bunlar. Astor'un takasını göstereyim size.
Şimdi burada baktığımızda yatırım fonlarında düne göre 1 milyonluk bir artış var. Burası yanılmıyorsam 14 ya da 13 milyon. Bakın neredeyse 46 milyondan 15 milyona 3'te 2'si satılmış. Yatırım fonları tarafında Astor'da. Gelelim emeklilik fonlarına. Emeklilik fonlarında 33.7 milyon lottan 4.4 milyon lota düşmüş. Burada da neredeyse 8'de 7'si satılmış arkadaşlar. Gelelim TEB'e. TEB'de 8.8 milyon lottan 1 milyon lota düşürmüş. Yani onu da nasıl denk getirmiş? Tebrik ederim. Demek ki lotlar blok halinde duruyor. 1 milyon lot olduğu gibi duruyor TEB'de de. Satanlar buna. Bir de Söke'ye bakalım. Söke'de böyle halka arzdan alıp da satan, elinden çıkan var mı diye kontrol ediyorum. QNB Finans 5.3 milyondan 2.9 milyon lota düşürmüş. Deniz Yatırım ise 7.9 milyondan 3 milyon lota düşürmüş. Osmanlı 1.7 milyondan 1.2 milyona düşürmüş. Gedik, bakın şurada Gedik'i görüyor musunuz arkadaşlar? 2,5 milyon lottan 900 bin lota düşürmüş. Ben daha önce borsada büyük vurgun diye dün bir video çektim ve burada bazı yatırım fonlarının halka arzda usulsüz bir şekilde, tabi SPK mevzuatına uygun ama bir tane yatırımcı geliyor halka arzdan kurumsal taraftan çok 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 yüksek bir lot alıyor. Bu da Gedik'i görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın Gedik burada nasıl da belli oluyor. Kurumsal taraftan alımı yaptı. 2.4 milyondan 8.9 milyona düşürmüş. Burada infoya bakın arkadaşlar. Info da aynı şekilde. Yani bireysel yatırımcılara kapalı olan fonlar üzerinden kendileri alım yapıyorlar. Bu da 1.7 milyon lottan 770 bin lota düşürmüş. Aynı şekilde Astor da var mı? Hem Gedik hem de şey tarafında. Onu da göster. Yani burada halka arzlardan bir tane yatırımcısı olan bir fon, bir tane yatırımcısı olan bir fon halka arzlardan inanılmaz bir getiri elde ediyor arkadaşlar. Yani bu gerçekten bireysel yatırımcılara burada yazık ediyorlar. Bakın burada Gedik ve Info'yu. Info'nun halka arzında 2.8 milyon artmış. Burada bireysel tarafından bir alım olmuş olabilir. Gedik'e bakalım, 1.6 milyondan 4.9 milyona çıkmış. Burada çok belli olmuyor ama burada Gedik ve Info üzerinden fonlar gerçekten haksız bir kazanç elde ettiklerini düşünüyorum ben. Ve bunu da zaten ben tespit etmiştim. Tefas'taki Gedik'in üzerine kayıtlı olan, yani Gedik arka tarafta Gedik yatırımın sahip olduğu ve tek bir kişiye ait olan, o da Erhan Topaç, tabii ki de biliyoruz onu. Ona ait olan bir fon, bir tane yatırımcısı var. Onun üzerinden alım yapılıyor ve burada da çok büyük bir kazanç elde ediliyor. Yani yılbaşından itibaren %2300'lük bir kazançtan bahsediyoruz. Bunu da zaten ben açıklamıştım, tespit etmiştim ve videosunu da çekmiştim. Peki söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bülbüloğlu Vinç önümüzdeki hafta açılacak. Bu hafta sonu itibariyle sizlere yine Göknur Gıda'nın halka arz bilgilendirmesini, halka arz videosunu çekeceğim. SPK onaylı izahnamesini çekeceğim. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese bol kazançlar diliyorum.